Hoş geldin arkadaşım. Tamlama ekleriyle devam ediyorum çekim eklerine. Çekim ekleri neydi hatırlamam gerekirse? Çekim eki dediğim şey eklendiği sözcüğün anlamını değiştirmeyen ekti. Şimdi tamlama ekleri, tamlayan ve tamlanan ekleri diye ki daha sonraki videolarda göreceksin zaten. Tamlayan ekleri ve tamlanan ekleri diye ikiye ayırıyorum tamlama eklerini. Bunlardan ilki ilgi eki, yani tamlayan eki. Bu ın, in, un, ün şeklinde karşımıza geliyor. Dikkat edersen elbisenin derken ha elbise demişim ha elbisenin. Bahsettiğim şey yine aynı elbise olduğu için eklendiği sözcüğün anlamını değiştirmiyor. O yüzden ben buna elbisenin, bu arada buradaki e, hani üçüncü çoğul iyelik eki diye yanlış yazılmış arkadaşım. Kusuruma bakma, bunlar gözden kaçmış. O yüzden buradaki bildiğimiz tamlayan eki olarak karşıma çıkıyor. Onun elbisenin askısı, onun askısı şeklinde tamlayan eki buradaki. Peki tamlayan ın, in, un, ün şeklinde karşımıza geliyor. Burada tamlayan eki her zaman ın, in, un, ün olmayabilir. Burası çok önemli. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs için ım, im şeklinde olur. Şimdi Ayşe'nin derken evet ın, in, ama benim derken, bizim derken dikkat et, burada im şeklinde karşımıza çıkıyor. O yüzden evet her yerde ın, in, un, ün şeklinde görürsün ama eğer birinci tekil ve birinci çoğul şahıs söz konusuysa ım, im şeklinde de karşımıza gelebilir. Peki bir diğeri ve işte Ö S M'nin en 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 sevdiği tamlayan eki ilgi ekiydi. Tamlanan eki ise yani iyelik eklerinden bahsedeceğim. İye sahip anlamına gelir. Sahiplik eki. Bir şeye sahip olduğunuzu göstermek için iyelik anlamını kullanırım. Ait olduğunu, bana ait olduğunu anlatmak için. Ve öğrenci genelde bunları ezberleme eğilimindedir. Ben hep şöyle söylüyorum. Ezbere gerek yok. Kaldı ki ezberlemeniz gereken başka bir sürü şeyi düşünecek olursak bunlar hakikaten ezberlenecek şeyler değil arkadaşım. Bu nedenle şunu düşün. Şimdi bu ilkokul bilgisi vardır muhtemelen sende. Birinci tekil kişi ben, ikinci tekil kişi sen, üçüncü tekil kişi o. Birinci çoğul kişi biz, ikinci çoğul kişi siz, üçüncü çoğul kişi onlar. Ama burada bir şeyin bana ait olduğunu anlatmam için mesela kalemin bana ait olduğunu söylemem gerekiyorsa ben kalem demem, öyle değil mi? Ne derim? Benim kalemim. Yani iyelik ekini bulabilmem için benim aslında benim, senin, onun, bizim, sizin, onların ifadelerine ihtiyacım var. Ve bir cümlede eğer bir sözcükte eğer ben iyelik eki olup olmadığını anlamak istiyorsam hiç eki ezbere gerek yok. Çünkü zaten ekler farklı görevlerde de karşıma gelebildiği için şaşırtır beni.
Ama o sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirip cümlenin anlamına tekrar baktığımda anlamlı oluyorsa evet orada iyelik eki vardır diyebilirim. Hemen bakalım. Dikkat et bak. Eki ezberlemiyorum. Benim kalem im. Bak M. Senin kalemin ne? Onun kalemi. Bizim kalem imiz, sizin kaleminiz, onların kalemleri. Yani ben bu ekleri ezberlemeden sadece başına sözcüğün benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirsem ve cümleyi tekrar okusam, bak burası önemli. Sadece sen o sözcüğün başına getirip onu beraber okursan hepsi mantıklı gelebilir. Sen cümledeki anlamına göre gene değerlendireceksin. Yani başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getireceksin. Ama yine cümledeki anlamına göre değerlendireceksin. Birazdan örnekte göstereceğim. Ve o zaman iyelik eki olup olmadığını anlayacaksın. Bak benim evim, senin evin, onların evi. Bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri. Hiç eki ezberlememe gerek yok. Şimdi hatırlarsan sana az önce demiştim ki bir önceki videoda belirtme hal eki ile iyelik eki karışabiliyor. Özellikle hangisi? Üçüncü tekil iyelik eki. Neden? Çünkü üçüncü tekil iyelik eki de I, I olarak karşıma geliyor. I, I, U, Ü. E, belirtme hal eki de I, I, U, Ü şeklinde geliyor. O zaman bunu anlamamın yolu ne? Belirtmede herhangi bir aitlik durumu yok. O yüzden başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirdiğinde saçma olur zaten. Hemen güzel bir örnekle bunu göstermek istiyorum. Şimdi bak cümlem şu. Çayı içtim. Tamam mı? Bak çayı içtim. Hemen şöyle göstereyim. Çayı içtim. Çayı soğumuş. İkisinde de sözcük çayı değil mi? Bak şimdi ikisinde de çayı. Yani ben buradan bu ikisindeki ı'yı, hatta şunu şey yapmayayım. Şöyle göstereyim. Karalanmış gibi olmasın. İkisinde de ı var. E o zaman demek ki e burada bir tanesi belirtme, bir tanesi iyelik eki ise demek ki ben burada sadece o sözcüğe bakarak bunun anlamını çıkaramam. Hemen başına benim, senin, onun ifadelerinden birini getireceğim. Onunu getirdim. Onun çayı mantıklı, onun çayı yine mantıklı. E yani hani öğrenci diyor hani hocam diyor başına onun getirsek olurdu. Onun getireceksin ama cümleyi komple tekrar okumak zorundasın. Şimdi ilkinde okuyorum. Onun çayı içtim. Onun çayı içtim olmuyor. Anlamsız olduğu için ben buna ne diyeceğim arkadaşım? Belirtme hal eki. Ama onun çayı soğumuş dediğimde bak artık çayın ona ait olduğu anlamı burada doğrulanıyor. O zaman ben anlamlı olduğu için buna ne diyeceğim? İyelik eki. İşin mantığı bu ve inan bana ÖSYM de böyle soruyor. Birazdan o soruyu çözeceğim. Aynen ÖSYM'nin sorduğu gibi. Sadece bu mantıkla bile bu soruyu çözüyorsun. O yüzden buna dikkat et. Peki ikisi bir arada kullanılmaz mı? Evet kullanılır. Mesela çayını soğutmadan içti. Bak şimdi.
Eğer böyle bir ifade varsa burada da bir ı var, burada da bir ı var. Arkadaşım her zaman için birinci ı, bak onun çayı değil mi? Oluyor mu? Oluyor. O zaman şu birinci ı her zaman nedir? Birinci iyelik ekidir. İkincisi ise onun çayını, artık ne yaptım? Onu belirttim. İkincisi de her zaman belirtme ekidir. Buna da dikkat et. Evet, bir sözcükte hem belirtme hal eki hem de iyelik eki bulunabilir. Varsa eğer her zaman ilki iyeliktir. Bunu bile ezberlemene gerek yok. Onun çayı değil mi? Bak önce diğer eki çıkar. Onun çayı, çayın ona ait olduğu anlamı çıkıyor. Ve onun çayını derken ikincisi belirtme hal ekidir. Buna da dikkat et lütfen. Peki bir diğer önemli hap bilgim var ki gerçekten çok önemli arkadaşım. Burada da diyor ki M, im ve N, in ekleri isim çeki ekleri olan ilgi yani tamlayan eki. Hani az önce göstermiştim ya ın, in, un, ün veya birinci tekil birinci çoğulda m ya da ım, im oluyor. Bu o. Bir de iyelik yani tamlanan olabiliyor. Ek eylem, fiil çekim eki olan şahıs eki ve fiilden isim yapan yapım eki olarak da karşımıza çıkabilir. Yani bu ekler karşımıza farklı farklı çıkabilir diyor. Bunlara dikkat et. Yine aynı noktaya geldik mi aslında? Yani bu ekler karşımıza hep böyle o ek e, aynı görünse de görev bakımından farklılaşıyor ve benim bunu anlamamın tek yolu onun cümledeki anlamına göre değerlendirmek. Örnekleri inceleyelim, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksın. Benim kahvem derken, şimdi dikkat et, benim kahvem. Buradaki benim ilgi eki. Niye? Çünkü hani demiştim ya ın, in, un, ün eki, hatta birinci tekil ya da birinci çoğul olduğunda ım, im oluyor. O yüzden buradaki benim evet ilgi ekim çok güzel. Peki benim kahvem derken bak benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getir dediğimde iyelik eki ortaya çıkar demedim mi? Evet. E zaten burada benim ifadesini getirmedim mi? Getirdim. Pardon. Heh. O zaman ne yapacağım ben buradaki m'ye? İyelik eki diyeceğim. Bak buna dikkat et. Evet, ilgi eki ve iyelik eki olarak karşıma çıkabiliyor. Aynı zamanda bu ım, im ek fiil konusunda da anlatacağım. E, isme gelip ismi yüklem yapan ek eylem olarak da karşıma çıkıyor. Ben öğretmenim derken buradaki bak benim öğretmenim ifadesi yok burada. Ben öğretmenim diyor. Benim öğretmenim değil. Ben öğretmenim dediğinde buradaki ım, im ek fiil olur arkadaşım. Ek fiilde bunu daha detaylı anlatacağım. Çok iyi anlayacaksın orada.
Ben kahve içtim dediğimde artık bak şahıs eki var ve burada fiile gelmiş. Eğer fiile gelmişse de şahıs eki. Ne dedim? Fiil çekim eki olan ım, im, şahıs eki veya fiilden isim yapan yapım ekine dönüşür. Ama eğer isme geliyorsa ya ilgi ekidir, ya iyelik ekidir ya da ek fiildir. Hemen fiilden isim yapım ekine bakalım. Bakım çalışması mesela. Bakmaktan bakım olmuş. Dikkat et, benim artık buna zaten çekim eki deme gibi bir lüksüm yok. Neden? E çünkü bakmak başka bir şey, bakım başka bir şey. Sözcüğün anlamını değiştiren bir ek gördüğüm anda artık o yapım ekidir. Yani demem oluyor ki arkadaşım, ım, im eki. Eğer isim çeki, e, isim çekim ekleri olan ilgi eki yani tamlayan ve iyelik eki yani tamlanan ekiyle bir de ek eylem olarak karşıma çıkabiliyor. Sen cümledeki anlamına göre değerlendireceksin. Bir de fiile gelirse fiildeki aslında şahıs eki olarak karşıma çıkıyor ve fiile bir de gelip onun anlamını değiştiren yani fiilden isim yapan yapım eki olarak da karşıma çıkıyor. Aynı şey ın, in içinde geçerli. Dikkat edersen bak, senin kahven. Sen mesela buradaki senin ilgi eki ama kahve sana ait olduğu için iyelik eki diyorum. Sen öğretmensin dediğimde buradaki ek fiil neden? Çünkü isme gelip ismi yüklem yapmış. Sen kahve içtin derken bak içmek fiiline ın, in eki gelince şahıs eki oldu ve basın derken basma eyleminden basın olmuş. E basmak farklı bir şey, basın farklı bir şey. Sözcüğün anlamını değiştirdiği için burada da fiilden isim yapım eki olmuş. Bu hap bilgi arkadaşım çok çok önemli. Lütfen bunu iyice idrak et. Hatta sana şöyle söyleyeyim. İleride ek fiil videosunu dinledikten sonra bu hap bilgiye tekrar gel. Oraya artık post-it mi yapıştırırsın, böyle ufak ufak işaretler mi koyarsın bilmiyorum ama bu gerçekten önemli. Ve bu aslında Türkçenin niye karışık olduğunu gösteren bir hap bilgi. Bak aynı ek kaç farklı görevde karşıma gelebiliyor. İsme gelince farklı, fiile gelince farklı olabiliyor. Yani yine söylüyorum, hep söyleyeceğim. Altı çizili dese dahi sen cümledeki anlamına bakmak zorundasın arkadaşım. Dikkat et. Peki, önce sorularıma geçeceğim artık. Önce bir önceki videoda atladığım bu soruyu soracağım ki bu soru çok çok önemli. Neden? Çünkü ÖSYM'nin direkt buna benzer soruları var arkadaşım. Belirtme hal eki ile iyelik ekinin farkını sorduğu sorular gerçekten önemli. ÖSYM buna çok çok önem gösteriyor. Bakalım. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangileri belirtme eki? Ha, belirtme eki almıştır dediğinde bil ki sana çeldirici olarak hal ekini vermiştir. O üçüncü tekil, pardon hal eki diyorum, <laughs> affedersin. Üçüncü tekil iyelik eki vermiştir. Arasındaki farkı bilmeni istiyor. Hemen bakalım.
Altı çiziliye bakmıyoruz sadece, artık bunu öğrenmişsindir. Yarım asırdır eserleri didiklenen ve siyasal hiçbir kampa dahil edilemeyen, edilmeye çalışılan kampları da reddeden Tanpınar. Ha, Tanpınar'ın eserleri, bak yarım asırdır onun eserleri, öyle değil mi? O yüzden buradaki i aitlik anlamı başına onun getirdiğimde anlamlı olduğu için buradaki nedir? İyeliktir. Ama benden ne istiyor? Belirtme. O zaman bir kere birin olduğu seçenek gitti mi? Gitti. Devam edelim. Çalışılan, bak dahil edilemeyen, edilmeye çalışılan kampları, edilmeye çalışılan kampları da reddeden. Şimdi burada onun kampları da reddeden Tanpınar değil. Bak dikkat et, cümledeki normalde cümleye bakmazsan onun kampları, a diyorsun mantıklı, o zaman buna da hemen iyelik eki yazıyorsun. Ama ne dedim? Cümledeki anlamına bakacaksın. Ve burada ne diyor? Siyasal hiçbir kampa dahil edilemeyen, edilmeye çalışılan kampları da, edilmeye çalışılan onun kampları da reddeden olmadı. Olmadığı için bak Ö S Y M de böyle soru sordu. Aman ha dikkat. Buradakine ne diyeceğim ben? Belirtme hal eki arkadaşım. Bu önemli. O zaman seçeneğimde mutlaka iki olacak. E ne gitti? dört, beş ve altı. beş, altı gitti. Bakalım ya üç ya dört olacak. Devam. Hep şair olarak bilinmek istedi. Ancak bunda pek muvaffak olamadı. Öğrencisi Kaplan. Onun öğrencisi Kaplan. Kimin öğrencisi? Bak cümleyi anlamak, parçayı anlamak ne kadar önemli. Tanpınar'ın öğrencisi. O zaman onun öğrencisi dediğimde burada bir aitlik durumu var mı? Var. O zaman ben buna ne diyeceğim yine? İyelik eki. Ama benden belirtmeyi istemiş. O yüzden B seçeneği de gitti. Zaten cevabım çıktı ama gel bakalım anlayalım tam olarak. Öğrencisi Kaplan, Tanpınar'ın Şiir Dünyası isimli çalışmayı. Bak, Şiir Dünyası isimli onun çalışmayı. Oluyor mu onun çalışmayı? Olmuyor. O yüzden buradaki ı nedir arkadaşım? Belirtme hal eki. Bu nedenle cevabım iki dört. Yine devam edelim. Onunla ilgili ilk kitap çalışması. Zaten ileride tamlamaları dinlediğinde fark edeceksin. Buradaki kitap tamlayan, buradaki çalışması tamlanan ve tamlanan iyelik eki alır, öyle değil mi? Onun çalışması ya da kitap çalışması. O yüzden burada çalışma kitaba aitlik söz konusu olduğu için buradaki nedir? Aslında iyelik ekidir arkadaşım. Bu nedenle beşi de alamıyorum. Devam. Dönemin zirve şairleri. Bak dönemin şairleri. Tamlayanı gördün mü? Evet. Tamlayanda tamlayan ekini gördün mü arkadaşım? Bak dönemin, ın, in, şairler İ. İşte bak buradaki i gene nedir? İyeliktir. O yüzden iki ve dört dışındakilerin hepsi iyelik ama iki ve dört belirtme hal ekidir. O yüzden cevabım C. Burada dikkat etmeni istediğim şey, sana belirtme eki almıştır ya da vardır gibi sorduğunda emin ol seni iyelik ekiyle vurmaya çalışacak, arasındaki farkı soruyordur. O yüzden buna dikkat et. Nasıl ayırt ediyordum? Başına onun getirerek. Ama burada dikkat etmeni istediğim şey, sadece onun getirirsen bak ikinciye onun kampları çok mantıklı oluyor. O zaman buna iyelik deyip geçerdin. Ama ne dedim? ÖSYM de bunu yapıyor. Senin öyle zaten yapmanı istiyor ki düş diye. Ama sen ne yapacaksın? Başına onun getirip cümlenin tamamına uygun olup olmadığına bakacaksın. Eğer hala anlamlıysa iyelik ama anlamlı değilse belirtme hal eki deyip geçeceksin arkadaşım. O yüzden bu tarz sorular çok önemli. İyelik ekiyle belirtme hal ekini de adın gibi bilmek zorundasın. Hadi son sorumla da bu konuyu da kapatalım istersen. Diyor ki bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci sözcükte iyelik eki vardır. Yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirdiğimde anlamlı olacak. Evet dostum. Benim dostum anlamı yok mu arkadaşım burada? Bak benim dostum. Evet, o zaman iyelik ekini gördüm. A gitti. Evet dostum, bir gün gelecek, bütün bu laf kalabalığı unutulacak. Burada hatta virgül koysak da güzel. Gelecek derken gelmek fiili ecek, acak, kip eki almış. Kip eki sözcüğün anlamını değiştirmediği için bir sonraki videoda göreceğim. Çekim ekidir. Bu da gitti. Üçüncü sözcükte tamlanan eki. Şimdi tamlayan eki neydi? In, in, un, ün. Şöyle yapayım. Tamlanan, tamlanan eki ise neydi? I, I, U, Ü, yani iyelik eki. Aslında burada da iyelik ekini soruyor. Bakalım laf kalabalığı. Bak aslında burada bir gene isim tamlaması var. Laf kalabalığı derken kal-, onun kalabalığı, buradaki ı lafa aitlik olduğu için evet iyelik, yani diğer adıyla tamlanan eki. İşte bak burada tamlananla iyeliği bilmek zorundasın arkadaşım. Buna dikkat et. Bu da gitti. Dördüncü sözcükte çoğul eki vardır. Bakalım suskunluk, suskunluklar. Evet, birden fazladan bahsettiğim için çoğul ekidir. Bu da gitti. Beşinci sözcükte belirtme hal eki kullanılmış. Bakalım suskunluklar yalanı olmayan kelimelerle örülü. Nasıl bak, kelimeler, kelimelerin yalanı, onun yalanı olmayan, öyle değil mi? O zaman buradaki ı aitlik bildirdiği için iyelik ekidir. Belirtme hal eki değildir. Bak yine soru iyelikle belirtme hal eki arasındaki farkı soruyor. Ama hayır, E seçeneği yanlış. Çünkü oradaki ı belirtme hal eki değil, iyelik ekidir arkadaşım. Umarım faydalı olmuştur. Bu gerçekten önemli bir videoydu. Çünkü konu çok önemli. Belirtme hal eki ile iyelik ekini lütfen karıştırma. Zaten bunu bile bilmen bir soru sana yaptıracaktır. Peki bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşım. Görüşmek üzere.